Merhaba arkadaşlar, İrrasyonel Yayınları Astromat Matematik Hibrit soruların çözümlerine devam ediyoruz. Bir önceki videomuzda sizlerle dik prizmalar, dik dairesel silindir test 37'yi çözmüştük. Bu videomuzda ise sizlerle dik dairesel silindirin yüzey alanı, dik dairesel silindirin hacmi test 38'i çözüyoruz. Haydi soruların çözümlerine başlıyoruz. Evet arkadaşlar, birinci sorumuza başlıyoruz. Aşağıda bir dik dairesel silindirin çap uzunluğu ve yüksekliği verilmiştir. Buna göre bu dik dairesel silindirin yüzey alanı kaç santimetre karedir? Bize verilen dik dairesel silindirin çap uzunluğu 8 santimetre. Dolayısıyla yarıçap uzunluğu 4 santimetre olarak bulunur. Yüksekliği 6 santimetre. Bizden bu dik dairesel silindirin yüzey alanını bulmamızı istiyor. Yüzey alanını bulurken iki tane taban alanı ve bir tane de yanal yüzey alanımız var. Taban alanı pi r kareden, pi'miz 3, yarıçapımız 4, 4'ün karesi. Bu da 3 çarpı 16'dan 48 santimetre kare yapar. Alt taban ve üst taban olmak üzere 48 çarpı 2'den 96 santimetre kare taban alanları. Yanal yüzey alanı ise tabanın çevresi çarpı yükseklikten 2 çarpı pi çarpı r çarpı yükseklik. 2 çarpı pi, pi'miz 3, yarıçap 4, yükseklik 6, 2 kere 3 6, 6 kere 4 24, 24 çarpı 6 124 çarpı 6 144 santimetre kare yapıyor. 96 santimetre kare taban alanları, 144 santimetre kare yanal yüzey alanı, topladığımızda 240 santimetre kare toplam yüzey alanı olarak bulunur. Cevabımız D. İkinci sorumuzda devam ediyoruz. Aşağıda bir dik dairesel silindirin açılımı verilmiştir. Buna göre bu silindir ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Bize verilen dik dairesel silindirin açılımında taban yarıçapı 4 cm ve yüksekliği 6 cm. Dolayısıyla tabanlardan birinin çevre uzunluğu 24 cm'dir. 2 çarpı pi'miz 3, yarıçap 4, 2 kere 3 6, 6 kere 4 24 cm. A şıkkı doğru. B şıkkı taban alanları 96 cm karedir. Pi r kareden pi'miz 3, yarıçap 4, 4'ün karesi. 4'ün karesi 16, 3 ile çarptığımızda 48 cm kare taban alanlarından birisi. Dolayısıyla 48 çarpı 2'den taban alanları toplamı 96 cm kare. Bu da doğru. C şıkkında yanal alanı 144 cm kare. Yanal alanı tabanın çevresi çarpı yükseklikten tabanın çevresi 24 cm idi. Yükseklikle çarptığımızda 24 çarpı 6 144 santimetre kare olarak alan bulunur.
Yüzey alanı 192 cm kare demiş. 144 yanal yüzey alanı, 96 taban alanları toplamı, topladığımızda 240 yapıyor. Dolayısıyla bu ifademiz yanlış. Cevap D. Üçüncü sorumuzda devam ediyoruz. Aşağıda yüksekliği 8 cm olan bir dik dairesel silindirin açınımı verilmiştir. Verilen silindirin yanal alanı 144 cm kare olduğuna göre taban yarıçapının uzunluğu kaç santimetredir? Bize verilen bilgiye göre silindirin yanal alanı 144 cm kare, yüksekliği 8 cm. Dolayısıyla yanal alanı bir dikdörtgen, dikdörtgen alanı 144 cm kare ise bir kenar uzunluğu 8 cm ise diğer kenar uzunluğu bulmak için 144'ü 8'e böleriz. Dolayısıyla diğer kenar uzunluğunu 18 cm olarak buluruz. Bu da tabanın çevresine eşit. Tabanın çevresi buradaki kenar uzunluğuna eşit. Tabanın yarıçapını bilmiyoruz. Yarıçapına R diyelim. 2 çarpı pi'miz 3, yarıçap R eşittir 18. 6R eşittir 18 ise her iki tarafı 6 ile sadeleştirdiğimizde R eşittir 3 santimetre olarak bulunur. Yani taban yarıçapımız 3 santimetre. Cevap C. Dördüncü sorumuza devam ediyoruz. Taban yarıçapının uzunluğu 4 cm ve yüksekliği 8 cm olan bir dik dairesel silindirin yüzey alanının yanal alanına oranı kaçtır? Bize verilen dik dairesel silindirin taban yarıçapı 4 cm. Şu şekilde bir dik dairesel silindiri çizelim. Burası da yanal yüzeyimiz, burası alt taban. Taban yarıçapımız 4 cm ve yüksekliğimiz 8 cm. Taban alanı pi r kareden 3 çarpı 4'ün karesi. 4'ün karesi 16, 3 ile çarptığımızda 48. 2 tane taban olduğu için 48 çarpı 2'den 96 cm kare taban alanları toplamı. Yanal yüzey alanı tabanın çevresi çarpı yükseklikten, yani 2 çarpı pi'miz 3, yarıçap 4 çarpı yükseklik 2 kere 3 6, 6 kere 4 24, 24 çarpı 8 32, 16, 19, 192 santimetre kare. Dolayısıyla toplam alan 192 artı 96'dan 288 santimetre kare yapıyor. Dolayısıyla silindirin yüzey alanı 288 santimetre kare. Bizden silindirin yüzey alanının yanal alanına oranını bulmamızı istiyor. Silindirin yüzey alanı 288, yanal alanı 192. Dolayısıyla 72'ye böldüğümüzde, yani 72 ile sadeleştirdiğimizde olmaz. İkisini de bölebileceğimiz ortak bir sayı 4 var. 4'e böldüğümüzde 72, 4'e böldüğümüzde 48, 24'e böldüğümüzde 3, 24'e böldüğümüzde 2, yani oranımız 3 bölü 2 olarak bulunur. Cevap A.
Beşinci sorumuza devam ediyoruz. Dik dairesel silindir biçimindeki bir kutunun taban yarıçapının uzunluğu yüksekliğinin %50'si kadardır. Bu kutunun hacmi 54 pi santimetre küp olduğuna göre kutunun yüzey alanı kaç santimetre karedir? Bize verilen bilgiye göre kutunun taban yarıçapının uzunluğu yüksekliğinin %50'si, %50 demek 50 bölü 100'den sadeleştirdiğimizde 1 bölü 2 yani yarısı demek. Dolayısıyla yüksekliği yarıçapının yarısı ise yarıçapın uzunluğu yüksekliğinin yarısı ise yüksekliğe 2x, yarıçapına da x diyelim. Kutunun hacmi 54 pi santimetre küp. Hacim formülümüz taban alanı çarpı yükseklik. Taban alanımızda pi sabit kalıyor. Yarıçapımız bilinmiyor. X kare çarpı yükseklik 2x eşittir 54 pi. Pi'ler birbirini götürüyor. 2 ile 54 sadeleştirdiğimizde burada 27 kalıyor. Buradan da x küp eşittir 27. Hangi sayının küpü 27 diye düşündüğümüzde x eşittir 3 santimetre olarak bulunuyor. Yani yarıçapının uzunluğu 3 santimetre, yüksekliği 6 santimetre. Bizden kutunun yüzey alanını bulmamızı istiyor. Pi r kareden pi'miz aynen yazılıyor. Yarıçap 3, 3'ün karesi 9 pi. Bu alt taban 9 pi de üst taban, topladığımızda 18 pi yapıyor. Bu taban alanları. Yanal yüzey alanı ise 2 çarpı pi'miz 3, yarıçap 3, yükseklik 6. Buradaki pi'nin yerine 3 yazmıyoruz. Pi cinsinden yazıyoruz. Yani 2 çarpı pi çarpı 3 çarpı 6. Buradan da çarptığımızda 36 pi olarak bulunuyor. Dolayısıyla toplam 54 pi olarak bulunur. 54 pi santimetre kare. Cevap B. Altıncı sorumuza devam ediyoruz. Yanal alanı 120 cm kare ve yüksekliği 4 cm olan dik dairesel silindirin hacmi kaç santimetre küptür? Bize verilen bilgiye göre yanal alanı 120 cm kare ve yüksekliği 4 cm olan dik dairesel silindirin hacmini bulmamızı istiyor. Yanal alanı dikdörtgen şeklinde şu şekilde üst taban daire, alt taban daire, yüksekliğimiz 4 cm. Yanal alanı 120 cm kare ise 120'yi 4'e böldüğümüzde bir kenar uzunluğu 30 cm. Dolayısıyla buradaki kenar uzunluğumuz 30 cm olarak bulunuyor. Tabanın çevresi 30 cm'ye eşitse Buradan tabanın çevresi buradaki ayrıt uzunluğu yani kenar uzunluğu eşit. Tabanın yarıçapına R diyelim. 2 çarpı pi'miz 3, yarıçap R eşittir 30. 6R 30'a eşitse yarıçap eşittir 5 santimetre olarak bulunuyor. Buradan da hacmimiz taban alanı çarpı yükseklikten pi'miz 3, yarıçapımız 5, 5'in karesi çarpı yükseklik 4. Bu da 3 çarpı 25 çarpı 4'ten 300 santimetre küp olarak hacmimiz bulunur. Cevap C. Evet arkadaşlar, 7. sorumuza devam ediyoruz. Aşağıda yarıçap uzunluğu 40 cm ve yüksekliği 100 cm olan dik dairesel silindir şeklinde bir varil verilmiştir. Bu varil tam ortasından şekildeki gibi bölünüp bir tanesinin tamamına su dolduruluyor. Buna göre doldurulan su kaç desimetre küptür? Bize verilen bilgiye göre yarıçap uzunluğu 40 cm, yüksekliği 100 cm olan dik dairesel silindirimiz var. Bu varil tam ortasından şekildeki gibi bölünüp bir tanesinin tamamına su dolduruluyor. Bizden su doldurulan varilin yarısının kaç desimetre küp olduğunu soruyor. Birimlerimizi desimetreye çevirelim. 1 desimetre 10 cm olduğu için 100 cm 10 desimetre yapar. 40 cm 10'a böldüğümüzde 4 desimetre yapar. Dolayısıyla burada hacim formülümüz taban alanı çarpı yükseklik, pi'miz 3, yarıçapımız 4, 4'ün karesi çarpı 10 bölü 2. Çünkü tam ortasından 2'ye böldüğümüz için silindirin hacminin yarısı kadar olacak. Buradan da 3 çarpı 4'ün karesi 16 çarpı 10 bölü 2. 16'yı 2'ye böldüğümüzde 8. 3 kere 8 24, 10 ile çarptığımızda 240 santimetre küp su vardır. 240 desimetre küp su vardır. Cevabımız B. Evet arkadaşlar, 8. sorumuza devam ediyoruz. Aşağıda yarıçap uzunluğu 6 cm, yüksekliği 10 cm olan dik dairesel silindir şeklinde bir ağaç kütüğü verilmiştir. Bu kütüğün içinden yarıçap uzunluğu 4 cm, yüksekliği 6 cm olan dik dairesel silindir biçiminde bir parça oyularak çıkarılıyor. Buna göre kalan kütüğün hacmi kaç santimetre küptür? Öncelikle bütün kütüğün hacmini bulalım. Yarıçapımız 6, yüksekliğimiz 10. Dolayısıyla pi'mizi de 3 olarak aldığımızda 3 çarpı pi çarpı r kare çarpı yükseklikten, yani taban alanı çarpı yükseklikten pi çarpı 6'nın karesi çarpı 10. Bu da 3 çarpı 36 çarpı 10. 36 ile 3 çarptığımızda 108, 10 ile çarptığımızda 1080 santimetre küp. İçeriden çıkarılan oyun hacmi ise taban yarıçapı 4 cm, yüksekliği 6 cm. Pi'miz 3, yarıçapımız 4, 4'ün karesi çarpı 6. Buradan da 3 çarpı 16 çarpı 6.
16 ile 6'yı çarptığımızda 96 çarpı 3, bu da 288 santimetre küp yapar. Geriye kalan kısmın hacmini bulmak için 1080'den 288'e çıkardığımızda 2, 9, 7, 792 santimetre küp olarak kalan kısmın hacmi bulunur. Cevap A. Evet arkadaşlar, 9. sorumuzda devam ediyoruz. Aşağıda şekil 1'de dik dairesel silindir şeklinde bir sokak feneri ve bu fenerin uzunluğu verilmiştir. Kapağı kapalı iken fener ile zemin arasındaki en kısa mesafe 200 santimetredir. Fenerin altındaki kapak şekil 2'deki gibi zemine dik olacak biçimde açıldığında ise kapak fenerin yan yüzeyine bir noktada temas etmekte ve zemin ile arasındaki en kısa mesafe 180 cm olmaktadır. Buna göre fenerin yanal alanı kaç santimetre karedir? Fener dik dairesel silindir şeklinde. Burada 200 cm, burada 180 cm. Dolayısıyla tabanının çap uzunluğu 200'den 180'i çıkardığımızda 20 cm olarak bulunur. Çap uzunluğumuz 20 cm ise yarıçap uzunluğumuz 20'nin yarısı 10 cm olarak bulunur. Yani taban yarıçapımız 10 cm, yüksekliğimiz 20 cm. Bizden yanal alanı istiyor bu da. 2 çarpı pi çarpı r çarpı yükseklik, yani yanal tabanın çevresi çarpı yükseklik olarak bulunuyor. 2 çarpı pi'miz 3, yarıçapımız 10, yüksekliğimiz 20. 2 çarpı 3 6, 6 çarpı 200'den 1200 santimetre kare olarak yanal yüzeyin alanı bulunur. Cevap B. Evet arkadaşlar, 10. ve son sorumuzda devam ediyoruz. Aşağıda yüksekliği verilen dik dairesel silindir biçimindeki su deposunun içine 36 metreküp su varken deponun doluluk oranı daire grafiğinde gösterilmiştir. Buna göre deponun taban yarıçap uzunluğu kaç desimetredir? Bize verilen bilgiye göre su deposunun içinde 36 metreküp su var. Bunu desimetre küpe çevirirsek 1000 ile çarpacağız. Yani 36.000 desimetre küp yapar. Deponun doluluk oranı 160 derecesi boş, 200 derecelik kısmı dolu. Dolayısıyla 360 dereceye 36.000 desimetre küp, pardon, 200 dereceye parçamız 200, 200 dereceye 36.000 desimetre küp su yapıyorsa 360 derece, yani hepsine ne kadar yapar? Dolayısıyla burada birer sıfır sadeleştirdiğimizde 20 1800 katı, 36'nın 1800 katı, 36 çarpı 1800 tüm alanımız oluyor. Tüm hacmimiz oluyor. Pardon, tüm hacmimiz oluyor. Dolayısıyla pi'miz 3, yarıçapımız bilinmiyor. R kare, yüksekliğimiz 54 eşittir 36 çarpı 1800, 18'e böldüğümüzde 2, 18'e böldüğümüzde 3, 3 kere 3 9, 1800'ü 9'a böldüğümüzde 200. Buradan da R kare eşittir 200 çarpı 2'den 400, 420'nin karesi olduğu için buradaki kare ile buradaki kare birbirini götürür ve R yani yarıçap eşittir 20 desimetre olarak bulunuyor. Cevabımız C. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da burada sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.